Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İnşallah hepiniz afiyettesinizdir. Bugünkü videoya böyle sağlık temalı bir sözle başlamak istedim. Çünkü her videoda e, sosyal mesajlar vermeye çalışıyorum. Neticede bir kitleye hitap ediyorum. İstiyorum ki işte bir şeyler katalım insanlara. Günlük hayatımızda birçok zorluk yaşıyoruz. Ama hep sağlığımızı göz ardı ediyoruz. Nasıl göz ardı ediyoruz? Yani kendimize bakmamak gibi değil de o zorlukla mücadele ederken demiyoruz ki ya sağlığımız yerinde, çok şükür, nasıl olsa hallederiz. Ben kendim bunu yaşadığım için hemen size de e, aktarayım istedim. Netice itibariyle bir kitleye hitap ediyoruz burada. Büyümeye meyilli bir kitleye. Her geçen gün e, abone sayım artıyor çok şükür. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarımın uzunluğu noktasında şikayetler olduğu için <laughs> hemen konuya giriyorum. Bugün yine Osmanlı sıkma hakkında sizlere bilgi vermeye çalışıyor, çalışacağım arkadaşlar. Osmanlı sıkma dediğimiz şey nedir? Nasıl olmuştur? Bunları anlatmıştık. Ee, kendisinin kehribarla uzaktan yakından alakası yok ama biz kehribar diyoruz. Osmanlı kehribar diyoruz. Ee, halk arasında ya da alışılagelmiş söylem bu. Aslında Osmanlı sıkma ya da Alman e, bakalit diyelim. Şimdi bir kimyagerle konuştum. Merak ettim bunu. Ya niye bu e, formül nasıl e, halk arasında öyle yayılmış ya hani efendim formülü bulunamıyor falan efsanevi e, şeyler, e, hikayeler anlatılıyor. Günümüz teknolojisinde bir şeyin zerresi bile olsa onun formülü bulunabiliyor. Bir kimyagerle konuştum. Dedim ki ya böyle şeyler deniyor. E, sen ne düşünüyorsun? Nasıldır bu? Bana çok güzel şeyler söyledi. Yani bir kimyager ağzıyla değil de halk ağzıyla hemen dediklerini not aldım. Diyor ki evet formül var ama yöntem yok diyor. Muhtemelen yani adamın şeyle alakası yok, kehribarla alakası yok da kimyager gözüyle bir kimyasal tepkimede neler olabileceğini anlatıyor bana. Diyor ki yöntemin nasıl yapıldığı bilinmiyordur. E mesela hava koşulları çok önemli. E, sonra kendi sıcaklığı, bileşiklerin sıcaklığı önemliymiş arkadaşlar. O dönemde işte Almanya'da yapılmış bu ilk hani o bakalit denilen şey. Alman bakalit. Bu arada şunu da göstereyim hemen size yakından. Çok güzel böyle haleler var içinde. Çeşitli şeylerde kullanılmış. Daha önce söylemiştim. İşte e, çekmece kulplarında, şemsiye saplarında, baston saplarında bunlar teknoloji devrimi sırasında, e, özür dilerim sanayi devrimi sırasında ortaya çıkmış zaten kimyasallar bunlar. E, birçok alanda kullanılmış. Bizdeki e, kıymetini biliyorsunuz. Eski olması, zaman içinde renk değiştirmesi gibi etkenlerle kazanmış.
İşte dedi ki bu bileşik, bu bileşiklerin kendi sıcaklıkları, hava sıcaklıkları, bunlar çok büyük etkenler e, bu malzemenin e, şey olmasında, zaman içinde renk değiştirmesinde ya da olgunlaşması mı diyeyim, neyse. Ee, neden bu arada üçüncü kez aynı videoyu çekiyorum? Aynı konuyla ilgili videoyu. Çünkü en fazla istismar edilen şeylerden birisi Osmanlı sıkma arkadaşlar. Osmanlı sıkma hakkında hemen küçük bir e, bilgi vereyim. Bakın şöyle malzemeler gösterdim ya. Tornalanınca bu şekilde sarı oluyor arkadaşlar. Sapsarı oluyor. Zaman içinde kızarmaya başlıyor. Mesela şu dolaşmış tespihi çıkarabilirsem eğer, zaman kaybediyorum. <laughs> Neyse. Çok küçükler birbirlerine girdiler. Bir tanesini çok e, iyi bir arkadaşıma sattım bunun. Çıkaramadım. Neyse, çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Bakın o sarı zaman içinde bu şekle dönüyor. Daha sonra bu şekle dönüyor. En sonunda da vişne çürüğüydü, koyu portakaldı. Bu renklere dönüyor arkadaşlar. Bu tesbihi bir arkadaşımdan, bir komşumdan aldım. doksan dokuzluktu. Kendisi bir malzeme vermiş. Yaptırmış. Ustada da e, malzeme, e, bunların verdiği malzeme yetmeyince kendinden katmış. Tabi ustanın da muhtemelen o konu hakkında bilgisi yok. Zaman içinde bunlar tespih kalınca, bizim arkadaşlar da tespih kalınca tespih kızarmaya başlamış. Kızarınca şu renk farklılığı çıkmış içinde. Yaklaşık on on iki tanesinde renk farklılığı çıkmış. Ee, başka bir maddeden, e, yine Osmanlı olup başka bir malzemeden yapılmış bu. Zaman içinde renk alıp bu şekle geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, sarıdan bu şekillere geliyor. Şimdi bana Instagram'dan yine mesajlar geliyor. Özellikle yurt dışından yazan arkadaşlarımız. Ee, bana sorular soruyorlar işte. Atılan mesajların yine doksan dokuzu, yüzde doksan dokuzu naylon arkadaşlar. Bizim esnafımızda da var bunu e, istismar eden maalesef. Vatandaşımızda da var araştırmadan almaya çalışan. İşte bilgisizlik hakim maalesef. E, tabii ki insanlar bilmez, esnafa güvenecek de ama yine de artık dediğim gibi teknoloji çağındayız. Araştırıp öğrenmek lazım arkadaşlar. Şimdi bizde esnaf arkadaşlarımızda e, son dönemde <laughs> çıkan şeyler var. E, kelimeler var yine. Biliyorsunuz miskevi bağa, Osmanlı miskevi bağa gibi şeyler e, bu sıkmaların yerini almaya başladı.
E, ben o her zaman eleştiriyorum arkadaşlar. Bu esnaf arkadaşlarımızı da şiddetle kınıyorum. Daha düne kadar miskevi denilen, bugün miskevi adını koyduğunuz şeyi almıyordunuz naylon diye. Neden bunu yapıyorsunuz bir türlü anlamıyorum. Alta yazanlar var, gülüşümle <laughs> dalga geçenler var. İşte e, muhtemelen onlar layloncular, <laughs> tamam mı? Satıyorlar laylonları. Ondan sonra e, buraya gelip e, türlü tevir ağza alınmayacak ya da gayri ahlaki şeyler yapıyorlar. Bunlar gerek yok ki arkadaşlar. Benim mücadelem tamamen gerçeklerle. Biz milliyetçiliğe gelince mangalda kül bırakmayız ama gider Suriyelilere tesbih yaptırırız. Birisi yazmış işte, diyor ki ya o kadar mı tesbihim var diyor. Ya arkadaşlar şimdi bu benim arkamdaki bölüm oltutaşı bölümü. İşte mezatlara falan bakıyorum. Koymuş Suriyelilerin on beş liralık tesbihlerini böyle alıyor. Diyor ki arkadaşlar aldım diyene bu kadar fiyat, verdim diyene şu kadar fiyat. Arkasında bunlardan yüzlerce binlerce var. Ya sen haddin ne kardeş? Senin haddin ne? O tespih kehribar olsa, gerçek kehribar olsa, ya oltutaşı bile şu arkamdaki tespih e, şeyin e, bölümün maliyeti yirmi yirmi beş bin lira bana maliyeti. Geliyor alıyorlar Suriyelilerden elli tane yüz tane tesbihi, koyuyorlar arkalarına, oluyorlar mezatçı esnaf. Bizim hakkımız var arkadaşlar. Yani esnaf, vergisini veren esnafların hakkı var. Siz onlara itibar ederek de, eğer esnafsalar ayrı mesele. Ama alıp Suriyelilerden üç beş tane tesbih hadsiz bir şekilde oraya koyup tes, esbi, tesbihçilik yapıyorlarsa benim hakkım zaten haram olsun onlara. Diğer esnaf arkadaşlarımız da emin olun haram ediyorlar haklarını. Benim arkamdaki bölüm dediğim gibi yirmi yirmi beş bin lira. Ya şuraya koyuyoruz on tane kehribar tesbih üç beş bin lira para yapıyor maliyet olarak. Damla kehribar tesbih. Böyle ha deyince bulunan şeyler değil ki bunlar. Osmanlı sıkma tesbih bunun çeşidi olmaz ki. Koymuş Osmanlı sıkma benzetme bilmem nesi. Efendim ee, şey seccar bilmem nesi. Ya bir kere arkadaşlar şunu kafanıza yazın. Osman şey e, Osmanlı sıkma denilen şey. Ya bu ifadeyi kullan. Bu Osmanlı sıkma. Bunun yanında ötesinde berisinde başka bir kelime varsa itibar etmeyin. Arkadaşlar etmeyin itibar. Bu Osmanlı sıkma, yani eğer malını haram etmek istemiyorsa bunun gerçekten Osmanlı sıkma olması lazım. Efendim öyle ufak tefek e, nüanslar koyuyorlar, tamam mı? Bu onlar için kaçamak oluyor. Vay efendim sen sormadın ki. Vay ben bunu söylemiştim nasıl dikkat etmedin gibi kaçamak, vicdan rahatlatmak için kelimeler serpiştiriliyor araya. Ben kelimelere takmış durumdayım arkadaşlar. Video gene uzanıyor ama e, ne yapayım, e, yapamıyorum yani.
Bu kelimelerin sadeliğine dikkat edin. Adam damla kehribar istiyor mesela. Ee, diyor ki işte geçen gördüm bir e, mezat sayfasında gördüm. Yazmış ki Beyrut damla kehribar. Beyrut sıkması damla kehribar. Yani süslemiş, püslemiş, aklına gelen böyle fantastik kelimeleri hep serpiştirmiş. İnsanları kandırıyor. Kaç para kardeş bu kehribar tespih dediğin şey? yüz elli lira. Ha, siz de gidip alıyorsunuz değil mi yüz elli liraya? Ya gerek Osmanlı sıkma olsun, gerek damla olsun. Ya bunlar çok yüksek maliyetli şeyler. Böyle ha deyince şey yapılmıyor ki. Bunlar şey, bilecek şeyler değil ki. Bir sürü şey var, platform var. Şimdi insanlar elden bile satıyorlar. Bu arada arkadaşlar böyle tekleme, kendi elindekini ihtiyaç olsun diye satanlar, ihtiyaçtan dolayı satanlara ben kesinlikle şey yapmıyorum. Kızmıyorum. Ama e, oradan bir tane iki tane tesbihle böyle tesbihçilik yapıp bakın bizim hakkımıza giriyorlar arkadaşlar. Biz burada vergi veriyoruz, ma- masraflarımız var. Birçok esnafız. Tesbih piyasası genişledi. Popülaritesi arttı. Ee, tabii <laughs> kaymağı gören herkes bir ekmek de ben bandırayım diyor ama burada haksızlık var ya. Biraz adil olalım. Biraz yani bizleri de düşünelim. Esnaf arkadaşlarımıza itibar edelim. Şimdi konuyu gene dağıttım ben. Ee, sıkma ile ilgili. Şimdi her zaman benim dediğim bir e, örnek verdiğim bir olay var. Farenin hikayesi. Şimdi hepimiz teknoloji çağındayız. Ee, teknoloji ayağımızın altında. Hemen elimizin altında. <laughs> Hemen yapınca böyle iki tane hareketle bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. Fare çıkarmış kafasını delikten, bakmış kapının önünde bir tane büyük peynir. Ulan demiş, bir deliğe bakmış, bir peynire bakmış. Ya demiş delik yakın, peynir büyük. Var bunda bir tırnak içinde üstten yıldız yıldız lik. <laughs> Tamam mı? Şimdi siz arkadaşlar böyle kelepir buldum diye falan sevinmeyin. <laughs> Tamam mı? Bedelini ödemek durumundasınız. Birincisi böyle Osmanlı sıkmanın e, torna işçilikleri genelde iyi torna ustalarımızın elinden geçiyor. Yani yeni e, tornalanmış şeyler var ya, onları böyle üç yüze beş yüze bulma olasılığınız sıfır. Çünkü bu adam bunu yaparken zaten iki yüz dolar üç yüz dolar işçilik alıyor sadece. Çünkü verdiğin malzeme de kıymetli. Ve alacağın malzeme de kıymetli olacak. Böyle eski orijinal haliyle kalmış başka. Bu da zaten çok kıymetli. Ama bunun eksiği oluyor. İşte gediği oluyor. Benim biriktirdiğim taneler gibi. Bunlardan kesip biçiyorlar. Şimdi ben bunu e, <laughs> sokaktaki ustaya vermiyorum ki. Torna ustasına veriyorum. Belli emek veriyor. iki yüz lira, iki yüz dolar, üç yüz dolar bunlar, bunların piyasasını ona da kızıyorum gerçi. O da başka bir şey. Dolarlı olması çok yanlış bir şey. Ama böyle bir şey oluşturmuşlar. Bir şey diyemiyoruz. Kendi tercihleri. Saygı duymak durumundayız. Ama bunlar böyle piyasa malı olarak bu Suriyelilerin sattığı şeyler gibi üç yüze beş yüze bulunacak şeyler değil.
Delik yakın, peynir büyük olmaz arkadaşlar. <laughs> Bunun lütfen e, dikkatinizi çekiyorum buna ki e, kendimizi şey yapmayalım, böyle aa bulduk diye sevinmeyelim. Uyanık olalım arkadaşlar. Şimdi e, teknoloji çağı dedik, efendim bilgilere hep ulaşıyoruz dedik. O yüzden e, siz de ulaşıyorsunuz, başkaları da ulaşıyor. E, adamın elinde böyle bir tespih varsa satmak için önce bir giriyor işte tespih sayfalarında falan ya da antikacılara gidip gösteriyor, araştırma yapıyor. Sen bunu beş yüz liraya bin liraya buldum yapamazsın. Yok öyle bir dünya. Bunun e, bilgisini vereyim dedim. Osmanlı sıkma ile ilgili arkadaşlar. E, uyanık olalım lütfen. Özellikle yurt dışındaki arkadaşlarımız e, bana çok şey geliyor, çok üzülüyorum. Türkiye içinde bu hile az yapılıyor Türkiye içindekilere. Çünkü burada ulaşım daha kolay oluyor. Ama yurt dışındaki arkadaşlarımız lütfen e, dikkat etsinler buna. Şimdi e, bana mesaj atabilirler Instagram'dan. Telefon numaralarım var. Her yerden bana benimle irtibata geçebilirler. Ben herkese cevap vermek durumundayım. Bütün esnaf arkadaşlarımız da esnaf, herkese cevap vermek durumunda. Şimdi ben sosyal bir platform üzerinden sizlere hitap ediyorum. Instagram adresim internet dükkanı gibi bir şey. Şimdi biz buraya gelen müşteriye cevap vermeme gibi bir şey yapabilir miyiz? Soracak, benim işim bu, cevap vermek zorundayım. Aynen Instagram'ı da açmışsam eğer oraya yazan herkese cevap vermek zorundayım. Bazı arkadaşlarımız işte diyorlar e, cevap verdiğin için çok teşekkür ederim falan. Kardeşim ben mecburum buna. Bu işi yapıyorum. Evvela kendime saygım ve işime saygım var. Herkes bu şekilde dükkan işletiyorsa internette buna cevap vermek zorunda. Bu bir e, üst bir şey değil. Hiçbirimiz bizim birbirimizden birbirimiz, hiçbirimizin birbirimizden üstünlüğü yok arkadaşlar. Hepimiz insanız, hepimiz eşitiz. Ben elimden gele, geldiğince insanlara yardım, yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi abone sayısı arttıkça, işte efendim ürünler genişledikçe tabii ki mesajlar da iletişimde çok fazlalaşıyor. Bazılarına anında cevap veremiyorum ama herkese cevap veriyorum. Lütfen bir şey almadan önce ben herkese yardımcı oluyorum. Kandırılmasını istiyorum insanlar. Para verdikleri şeyin gerçek mal olmasını istiyorum. Bana yazın, bana mesaj atın. Ben bakayım. Yani yüzde doksan ben şeyden, fotoğraftan anlayabiliyorum. Bazı şeffaf ürünleri e, çözemeyebiliyorum fotoğraftan. Çünkü dokunmak, hissetmek lazım bazen. Hissetmeyince olmayabiliyor biliyorsunuz. Ama çoğunlukla anlıyoruz arkadaşlar. Çok rahatlıkla bana gönderebilirsiniz. Ben herkese dediğim gibi yardımcı olmakla mükellefim. Bu bir üst e, özellik değil.
Hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olunuz. Aşağıya benim öğretmen arkadaşım bir şeyler yaptı sağ alt köşeye. Böyle takı, e, dokunuyorsun. İşte abone ol falan çıkıyor. <laughs> Tam bilmiyorum onu. Yaparsınız siz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.